Burada biri var. Oy! Bir dakika, S on iki alıyor, oradaki aldı. Neredesin lan? Bir dakika, gel buraya, oynuyorum. Tamam. Hocam burada bir parti var ya. Bizi niye çağırmadınız be hocam? Hocam bir sesler geliyor ama. Biri gitti. Bilmiyorum ama burada adam. Bak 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 bak. Elemana bak, kaçacak. Kral ne yapıyorsun orada? Tamam. Çok güzel. Orada biri daha var da. Aha, bak bak bak. Yedi bir tane. Vallahi yedi de kaçıyor ya. Olmaz. Ay, o ne öyle? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak, yine bir P U B G videosu ile karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişimiz yaptık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Tamam. Çok güzel. U M P'yi aldım buradan hızlıca. Bir dakika, vektör de burada. Tamam, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir dakika bir dakika. Şuradan kask gerek falan lazım bana. Sizler de hoş geldiniz. Vallahi sefalar getirdiniz. Hemen hızlıca. Ne oluyor oğlum? Çok kalabalık. Biri gelsin bakayım oradan. Geliyor mu kral? Aha burada. Hocam ne yapıyorsunuz siz burada? Şu, aha gördüm. Bak sen şu elemana. Kafasını gösteriyor oradan. Gelecek buradan. Gel bakayım. Aha. Yapma. Hayır. Hmm, geriye çıktım. Gelecek o çünkü. Ne bekledik be. Bir sıktım. Aha. Bak sen şuna. Tamam. Çok güzel. Aldım arkadaşlar bunu. Şimdi ben bir buradan hızlıca aşağıda aşağıda biri var. Oynuyorum ona. Bir dakika. Gel bırakayım. Burada biri var. Ay! O ne oğlum? Çok iyi. Tamam tamam tamam. Çok güzel. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ee, bir dakika. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar e, ben buradan hızlıca direkt adamları oynayacağım ama bir A K'yi çekelim buradan. En iyisi A K oynayalım arkadaşlar. Killleri hemen alayım. Aha. Biri bu. Elimize çalmasını hemen çektim. Tamam. Dur. Nerede lan bu bot? Aha gördüm. Gel buraya gel. Lan oğlum. Sen niye o kili çalıyorsun? He? Lan niye çalıyorsun oğlum? Allah Allah. Şurada elemanlar var. Ben bunları oynuyorum en iyisi. Ee, burada. Aha burada. Bir dakika.
Allah, ne oluyor lan orada? Beleşkil severim. Vallahi da severim. Tamam, çok güzel, çok güzel. Ee, aşağıda birinde S on iki K var. Onu da duymadım değil. Duydum bu arada. Nasıl duymam ki yani? Yani nasıl duyamam ki? <laughs> Bir dakika. Hocam sağda solda hep her tarafta adam var dedim mi? Orada savaşıyorlar. Oynayacağım onlara da. Allah. Bir dakika, S on iki K alıyor, oradaki aldı. Neredesin lan? Bir dakika, gel buraya, oynuyorum. Tamam tamam tamam, çok güzel. Aldım onu. Ramiz Babusan. Babusan ne lan? Bir dakika arkadaşlar, tamam. Süzülen balon üç aldık. Çok güzel. Yeni modda bunlar hayalet gaz. Oğlum bun-, bunlardan başka yok mu ya? Vallahi. Bir dakika. Burada. Burada eleman. Şuraya geçtim. Aha. Allah. Ölmedi. Aşağı indi. Ne? Nasıl işlemez o mermiler? Şuraya bir tane molotof yanması gerekiyor. Ya oğlum bak, ölmüyorsun. Yemin ediyorum ölmüyorsun ya. Lan ben orada olsaydım ölmüştüm oğlum, ölmüştüm. Sen nasıl ölmüyorsun? Gel buraya, gel. E son iki A'sı var ki arkadaşlar. Sıkıntı. Yemin ediyorum ya. Bomba molotof da yok. Ya oyunun başında sanki görmüştüm ama almamıştım. Bomba molotof yok da oynayalım ya. Vallahi ya. Bir dakika. Gel göster oğlum. Oğlum yakın mesafe oynamamı mı istiyorsun ya? Bu ne oğlum? Pusucu ya. Yemin ediyorum çok pusuyor eleman. Burada mı lan? Nerede bu? Ya oğlum bu kadar da pusulmaz.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Yemin ediyorum bu kadar da pusulmaz ya. Vallahi olmaz ya. S on iki hala oynamayın be. Arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde buralara doğru geldim ama burada birileri var mı? Öyle ses falan yok ama. Ee, aşağı atlıyorum o zaman. Şimdi buradan biz neler bulabiliriz acaba? Arkadan sıkanlar var. Arkadaşlar burada hiçbir şey bulamadım yani. Abakan'la devam edeceğim. Şu ön taraftan bu arada birileri sıkıyor. Onlara doğru gideceğim. Orada kaç kişi var bilmiyorum ama galiba iki adam var. Birbirleriyle savaşıyor veya bot falan. Bilmiyorum ama ben devam ediyorum. Direkt oraya doğru oynayalım arkadaşlar. Allah, bir dakika. Geldim bakayım buraya. Nerede bu elemanlar? Bir dakika. Şuradan geçiyorum. Lan burada niye hareket edemiyorum? Dur. Dur dur dur. Hocam ne oluyor burada? Hocam burada bir parti var ya. Bizi niye çağırmadınız be hocam? Ya olmaz vallahi yakıştıramadım ya size. Ne oluyor lan orada? Hocam bir sesler geliyor ama. Biri gitti. İkiler galiba bunlar. Tamam sıkıntı yok. Diğeri nerede? Pompalı çektim, oynuyorum. Allah tamam. Lan oğlum o ne?
Lan ne yapıyorsunuz siz burada? Parti yapıyor adamlar. Oha! Oğlum adamlar yemin ediyorum parti yapıyor burada. Bu ne oğlum? Oy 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 oy. Bir dakika. bir vs dört temizinden de. Hocam ne oluyor ya? Yemin ediyorum ne oluyor burada? Normal değil bunlar. Müzik falan da var. Hocam biz de dans edelim ya valla. Bir dakika, cam basmak zorundayım. Basalım bir. Bak elemana bak, teşekkür ederim kral. Valla teşekkür ederim ya. Hiç zahmet etmesen ee, ne yapıyorsan yap ama bilmiyorum da bir dakika arkadaşlar. Tamam şimdi burayı lootlayalım. Oğlum bunlar hala çalıyor lan, bir şeyler oluyor ama M G mi? M G alırım. Vallahi da alırım. Acı, acımam hocam, acımam. Bunları falan takalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi şuradan bir de avgumuzu çektim. Vallahi burada ne oluyor anlamadım ama elemanlar parti yapıyormuş. Vallahi biz de partiye dahil olduk. Lan siz bana önceden niye söylemiyorsunuz ayarcılar? Oğlum önde buggy var, bir dakika. Hocam o ne? Oğlum lan orada buggy vardı. Ne oldu o buggy'ye? Oğlum Oğlum hile lan. Lan buggy kayboldu. Lan ne alaka? Aa adam. Lan oğlum buggy nasıl kayboldu buradan? Lan normal o ne lan? O, o ne lan? Oğlum ha benim kedimmiş lan oğlum. Ben ne diyorum ne ya? Hayır. Aa, aa adam bota bayıldı lan. Nasıl bayılırsın oğlum sen? Lan oğlum eleman nasıl bayıldı lan bota? Oha elemana bak sen, bir dakika oynuyorum oraya. Bir tane bot vardı orada. Bir dakika gel bakayım buraya. Bak şu bot. Ne, elemanın intikamını alacağım. Oğlum bu da şimdi bizi öldürmesin ya. Oğlum bu nasıl sıkıyor? Fena sağ sıkıyor bu arada da. Tamam çok güzel. Aldım bunu da şimdi arkadaşlar. Buradaki Bagili ne yaptı? O var şimdi. Oğlum sen hile misin lan? Bagili nereye kayboldu dedim mi? O ne lan? Tamam. Çok güzel. Aldım bunu da. Arkadaşlar bir yorumlara yazar mısınız lütfen ya? Oğlum bu Bagili'yi ben mi göremedim? Bir yere mi kayboldu acaba? Ne oldu bilmiyorum ama. Adam hile falan da olabilir. Bilmiyorum. Bilmiyorum vallahi da. Ee, şuradan şu elemanın da bir lootunu alalım. Ay bunda M dört varmış. Çok güzel. Şimdi on üç killimiz var. Oğlum la, lan oğlum oyunda otuz sekiz kişi kalmış. Nasıl kırk bir oldu diyeceğim de adam birbirini kaldırmış olabilir birilerini. O ne lan?
Tamam. Botmuş bu da. Çok güzel. Şimdi şu ön tarafta bir mekan var arkadaşlar. O, o taraflara bakacağım da. Bak bagili burada değil arkadaşlar. Bu adam galiba hile veya gizli bir yer var burada. Biz bilmiyoruz. Gizli yerden geçti bir yere. Vallahi bilmiyorum ama. Ben hızlıca devam ediyorum dedim de oğlum buggy burada adam. Ben oğlum ben kör müyüm? Bilmiyorum ama burada adam. Bak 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 bak. Elemana bak, kaçacak. Kral ne yapıyorsun orada? Tamam, çok güzel. Şunu da hemen çektim arkadaşlar. Şimdi ben buradan bak elemana bak, geldi yanıma geldi, bak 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 kral. Bir şey mi diyeceğim bana? Hocam bak kalkan yapıyor, çok teşekkür ederim ya. O ne lan? Ne oluyor lan burada? Beleşkil. Oğlum bu bot ölen eleman değil mi lan? O aynı isim. Vallahi aynı isim. Veya o değil miydi? Benim vallahi ben arkadaşlar. Allah dur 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 ben yanlış hatırlıyorum yoksa. Bir dakika şunu. Orada biri var. Aha. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bir dakika, şunda ne var?
I got supplies.
A K S on iki K var. Orada biri daha var da. Aha bak bak bak. Yedi bir tane. Vallahi yedi de kaçıyor ya. Olmaz. Ay o ne öyle? Oğlum çok güzel, tamam. Çok güzel, çok güzel. Fena aldım da. Eleman bile şaşırdı yemin ediyorum. on sekiz kill mi? Oğlum biz daha on dört değil miydik? Nasıl on sekiz olduk? Hocam ben yanlış mı hatırlıyorum? on üç kill miydik? on kill miydik? Öyle bir şeydik de ben yemin ediyorum. Allah o ne lan? Oğlum ara, araç hareket ediyor zannettim. Yemin ediyorum araç hareket ediyor zannettim. Bu ne lan? Gel bakayım oraya. Seni hemen çekelim. Bu arada arkadaşlar beni öldürenin ismini de söyleyeyim. Rush is back. Onu da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Rush geri döndü diye bir şey galiba. Tam olarak biliyorsam Rush geri döndü. Rush. Bir dakika. Tamam direkt gidelim. Bu ne lan? Allah ödüm koptu vallahi. Tamam, bunu da aldım. Lan. Tamam bu da gitti arkadaşlar. Çok güzel. Ee, ben şimdi şöyle hızlıca devam ediyorum. Oğlum lan adam uçuyormuş orada ya. Lan diyorum. Takıldım burada. Bir de aa, sağdan da sıkıyorlar. Dur bir dakika sıkacağım.
Allah dur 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 dur. Bir dakika. Tam yerimi göremedim de diyeceğim de oğlum bu beni öldürene benziyor bu arada kıyafeti. Bir dakika. Bir şey söyleyeyim mi? Bunda kesin K N T vardı. Çok kötü bakıyor yemin ediyorum bak. İyi izleyin. Allah adamda yemin ediyorum K N T varmış. Uç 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 uç. Çabuk çabuk sıkma. Sağ sol zıpla hopla. Sağdan soldan gidiyorum. Tamam tamam. Çok güzel. E, yerde adam var ya. Bir dakika. Aha, adam geldi bu arada. Adam geldi. Oğlum yanlış yerden geldim. Kapatıyorum. Aa! Tamam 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 çok güzel. Ee, çatıya çıkmam lazım acilen. Aa, durduramadım kendimi. Bastım da olmadı. Allah, adam da geldi. Lan yandık. Lan. Hayır. Hayır. Diğer adam kendini kaldıracak. Allah lan. Oğlum bu ne bu ne bu ne? Normal değil bunlar. Elemanın arkasında A V M gördüm. Hocam soldakinde de var, oradakinde de var, en arkadakinde de var. Bu nasıl iş? Hocam normal değil. Oradaki bana sıkıyor bu arada. İndim buradan. İndim buradan. Şunu çekeceğim hemen. Bunda A V M var. Hocam beni bir salın lütfen, salın beni lütfen ya. Vallahi ya. Üzüyorsunuz beni, yemin ediyorum üzüyorsunuz. Ee, oraya bir elemanımız daha geldi. Bir arkadaşımız daha geldi. Bir şey söyleyeyim mi? Allah oğlum yeter lan, gidin gidin, beni bir salın, beni salın salın oğlum. <clears throat> Lan oğlum beni bir salın. Oy oy oy, adamların hepsi geliyor. Biri daha geldi. Yedi bir tane. Oğlum dilim damağım kurudu, öksürüyorum. Bir dakika. <clears throat> Gel buraya gel. Gel dur. Arkadaşlar adamların hepsinde A V M var. Herkeste A V M var. Kaç tane? Oo, oo, o ne oğlum? O ne lan? Bir dakika. Oh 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 oğlum kaç A V M mermisi var bunların hepsinde. Uykum geldi yemin ediyorum ya. Bu adamlar mayıştırdı beni yemin ediyorum. Nerede lan bu? Bir görsem alacağım kafasına ama nereden? Gösteriyor dedim mi kralı gördüm. Şöyle kral kafanı bir daha şöyle. Pat. Ay. O ne oğlum? Of of of. Çok iyi. Yemin ediyorum çok iyi. Ee, bir dakika. Oha oğlum bunda da var. Kaç mermi var lan hepinizde oğlum bu ne? Oha oha oha. Lan bir, iki, üç, dört kişi de A V M çıktı oğlum. Bunu oha oha. Oğlum belediye mi dağıtıyor? Lan bizde yok. Tek sadece bizde mi yok? Of bir dakika. Hocam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bu arada beni öldüreni burada bu adam öldürdü, onu da söyleyeyim. Onu söylemeyi unuttum ayrıyetten. Şunu hemen alacağım ama mermi mermi şey alamıyorum artık, mermi alamıyorum. Ben direkt gidiyorum arkadaşlar. Çok uzattık burada. Oha, dört tane A V M çıktı. Burada kimse yok mu ya? Bir dakika arkadaşlar. Birilerini göremez miyim dedim de sanki birini gördüm. Sizlere de göstereyim şöyle. Hızlı bir şekilde kafasını böyle pat. Yok, alamadık. Vallahi da alamadık. Bir daha gösterir misiniz beyefendi? Yok arkadaşlar, o göstermeyecek de. Ee, son iki adam kalmış. Alan çok büyük değil mi lan? Hocam alan fazlasıyla büyük bu arada. Biz ne yapalım o zaman? Şöyle adamlar bir daha kafasını göstersin de pat diye almamız yok mu ya? Vallahi yok mu ya? Bir dakika, yirmi üç kill. Şu tekerleri alacağım ben. En mantıklı. Yapabileceğim şey bu. Şöyle pat. Arkadaşlar A V M mermim ee, çok olduğu için istediğim kadar kullanabiliyorum yani, maşallah subhanallah. otuz yedi mermimiz var. Çok güzel. Çok iyi. Gidiyorum ben direkt buradan. Bir dakika. Ben kendime iyi, iyi yer alayım da arkadaşlar en iyisi. Aha, birini birbirine... Oğlum biri birbirine vurdu. Bir dakika hocam. Dur dur dur. Son bir eleman kaldı. Şimdi yerini biliyorsam adamların ikisi de o bizim bir tane vurduğumuz adam vardı ya, oradadır. Ben en iyisi ne yapayım? Buradan hızlı bir şekilde arkadaşlar gelin burada bir durayım en iyisi ya. Vallahi yapabileceğim şey bu. Arkadaşlar dedim ki bizde yüz on para yok mu ya? Dedim sizler için bir tane fişek alalım dedim de bu ne lan? Hocam orada bir şey var ama. O neyi tam olarak anlamadım ama bir, bir gün bakarız arkadaşlar. Ben şöyle hızlıca geliyorum buradan. Fişeğimi sizler için, tüm izleyicilerimiz için pat diye yapıştırdık. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bu yerde mi lan acaba adam? Nerede ya bu? Oğlum lan bir kendini göstersene, bir ses falan ver ya en azından. Bir dakika arkadaşlar, benim fişeğim gelmiş de ben en iyisi şu fişeğe hızlı bir şekilde bakayım arkadaşlar, en iyisi ya. Adam yani yok. Bir dakika, A M R Groza da hocam A V M'nin yani dört tane A V M bulduğumuz için yani A M R yani alasım gelmiyor. Bir dakika. Ben o zaman ne yapayım arkadaşlar? Çatıya tekrardan çıkayım adama. Yani adam yok arkadaşlar. Adam diye bir şey yok yani burada. Bu ne oğlum ya? Lan kaç dakikadır bekliyorum seni? iki beş dak beş dakikadır bekliyor muyum bilmiyorum ama salladım arkadaşlar biraz. Ee, bakalım görebilirsem inşallah çok güzel olur. Bakalım adama. Aha oğlum sonunda seni gördüm. Bu ne oğlum? Gel lan buraya.
Oh be sonunda ya oğlum, bu ne ya? Kaç dakikadır seni bekliyorum oğlum. Oha ya oğlum bu ne?
We're the best.
yirmi dört kilo arkadaşlar. Vallahi yeni modumuzda da yirmi kilo üstü yaptık ya. Vallahi güzel maç. dört tane A V M ya. Ne diyorsun ya? Of. yirmi dört kilo yirmi bir kişilik bir hasar ve ana silahımız M dört olmuş arkadaşlar. Vallahi maç mükemmeldi. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar like atıp ve abone olduğunuz için, ayrıyetten bir de bildirimleri de açtığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için sana çok teşekkür ediyorum. Sağda solda iki tane video var, onları izlersen mükemmel. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn.